Bugün Edgar'ı bin kupa yapmaya ikinci bölüm. Bir saniye. Tamam. Şimdi geçen bölüm yapamamıştık. Çok kötü kişiler çıkmıştı. Bu bölüm eğer herkesi öldürebilirsek dokuz çarpı iki on sekiz artı da on birinci olursak en fazla bu turun yirmi sekiz alırız. Bir de kazanma serisi yapsaydık daha çok alırdık. Abi ya. Kötü başladık yine. Bir kupa yapmak iyidir. Hele ortaya uçayım abi ya. Abi ortaya uçsam bir sürü. Beni çiğnerler. Çiğ çiğ çiğnerler beni. Ama ben de gelmem. Abi pus burada. Abi bu niye böyle kötü olmuş? Kötü başladık. Bu iki maç kötü başladık. Yine orta çok iyi. Direkt başlayalım. Abi dört yük var ya.
I could do this if I wanted to.
Birine dalıyorum, beni öldürüyor.
Nereye bakıyorum? Bekle.
Dur. Abi. Bu sefer ölmedi.
Son. Sen
sekiz bit çok uzun.
Abi ne bekliyor?
Bekle.
Yok. Elim ağrıdı. Hep değil.
Abi ölüyordum. Ölüyordum. Tamam. Fulle canı, fulle canı, fulle canı. on bin can. on bin dokuz yüz.
on bir bin yüz. Gideyim mi?
Don't look at me. Get away from me.
Abi cidden mi? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun abi ya. Edgar'ı bin kupa yine yapamadık. Ah. Evet, iki tane görev tamamladık. Abi ya. Destansı. on star hediyesi verdiler. Ondan çok da iyi bir şeyler çıkmadı. Az önce ben açtım onları. Abi seksen bir. <laughs> Oha.
Hashtag no filter. Be free.
Stu'yu istiyorum ben. Stu çok güzel.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Tamam abi, devam devam. Liu Nilüfer yaratık. Bu ne? Ha, çok sevmediğim bir harita. O yüzden başlıyorum.
I could do this if I wanted to. Leave me alone.
Abi özel güç çıkarım.
Leave me alone.
Ya abi ya.
Ben atladığımda o da bana atladı. Şu anda beni öldürmeyi düşünüyorlar. Aha, yes be. Abi gider misin? Teşekkür ederim. Tamam abi.
I could do this if I wanted to.
Abi iki bin kupada olacağız.
Önceki videoda beni kupa yaptın mı?
Yapamadım önceki videoda. Şu anda part iki yapacağım.
Peki açtın mı?
Evet, altı bin beş yüzde ilk efsane geliyor ve ben altı bin beş yüz yapmak istiyorum.
Ben sonra partimi çekeyim.
Evet. Evet abi. Bu arada kanal yeni açıldı ama hızlı bir ilerleme kaydettik. Daha dün açtım ve iki abone falan aldım. Bence bu iyi. Diğer kanalımda beş tane video attım bir günde. Bunda bir tane attım. Abi Bibi'ymiş ya. Kostüm nereden ben bazen anlayamıyorum. Şöyle çalışalım.
O zaman senin şapkasını al.
Kas yapalım.
Abi o zaman senin şapkasını al.
Brock bize yolluyor.
Yok.
dokuz dakikadır videodayız. Abi bro bak.
Kaç.
Abi beşinci olduk tamam. Bir artı verirsin ya. iki verdi. Artı artı da.
I could do this if I wanted to.
Tam sıfır kupa ama kazanma serisi bitti.
This is so lame.
Ay.
Ben biliyorum.
Spike'ı da bir açamak gitti ya. Ben de
Bence şey al. Abi yukarı çıktı.
Colt yok mu bende?
Abi şunu al bence. Yok bir var. Şu.
Check me out. I got moves.
Yok ya.
<laughs> It's time
Ya Tom'u da almam. Abi düello yok mu ya? Knockout oynayak mı? Knockout kupa veriyor muydu? Ödül alalım.
Ben hatırlamıyorum çünkü uzun süredir oynamadım.
sekiz bit var. Cordelius, Dynamike, Max.
I could do this if I wanted to.
Adamın biliyorum karakterin adını. Ya abi oynamıyor.
C E O of Brawl Stars. So awesome. Leave me alone. Lol.
Güzel de oynamıyor. Abi yıldız oyuncu olmazsam ne güzel. <laughs> Ama Cordelius harbi iyiydi. Cordelius'u tebrik etmek gerek. Tekrar oyna diyelim. Çekmek için ekranın sağ tarafındaki mavi düğmeye basın. Tamam. Dostum.
This is so lame.
Vurma lan. Apau bro bak. Bro bak. Bro bak. Ölüyordum.
Song is for you all. Leave me alone.
Abi yenildik bu sefer. Adamlara bak. Surge, Brock, Mortis. Oyunun en güçlü ve gıcık karakterleri birleşmiş. Gel abicim lip lip. Löp ettireyim ama Ji Yong var. Kim Min Yong.
Leave me alone. More attitude, more. Leave me alone.
Abi nasıl ya? <laughs> Biz nasıl yendik şimdi? Ay Yong iyiydi. otuz bir bin. <laughs> Sonunda otuz beş kademe olduk. Devam et. Abi iki bin kupada olduk. Ve bin altınımız da oldu. Abi ne bereketliymiş ya otuz beş kademe. Kademe. üç yüz maç yapacağız. Ve ben bunu da yapmak istiyorum. Brawl Stars C E O'sunu almak istiyorum. iki bin altı yılı. <laughs> Bak zaman bak kupa gittikçe şey ödüller kötüleşiyor. Yıl geçtikçe dünya kötüleşiyor. Nasi daha iyileşiyor.
This is so lame.
Bir süre sonra kötüleşiyor.
Lol.
Tek ünvanım beleş verilen rüp. Abi bir dakika, sen şu altını al. Bu zaten burada gösteriliyorsa sen ikisinin de altın olduğu belli olsun. Ödül avı girelim tekrardan. Ay, bin kupa üçüncü parta gider ya. kırk kademe yapabilir miyiz?
This is so lame.
Leave me alone.
Abi zehir ölürsem ya. Zehir ölürsem oyunu salarım. Hop. Oppo. <laughs> Hoppalama. Aa vurdu. Abi Gromi'yi vuruyor var ya. Ama hiç alamamışlar. Abi. Maçın adamı yani. Abi iyi adam öldürdüm bu sefer. Abi Edgar'a bak. Bir kişi daha öldürsek kazanıyoruz. Ölmüyorlar ama. Spike'ın alması lazım. Abi Grom'u atlarsam bu iş biter. Nasıl? O nasıl oldu? Abi ya. Sonradan iyileşti. Karşı takımdaki Edgar. Sonradan iyileşti abi. Önce baksana ben de öldürdüm bak, sadece ultisiz öldürdüm. He, ulti kullandım tamam. Bakarım ya, unuttum. Hiper şarj artı ultide de öldürmüş olabilir. Ama o beni hiper şarj artı ultide öldürdüğüne bakılırsa hiper şarj artı ultide kaç abi? Korkuttuk tamam, korkuttuk. Korkuttuk. Bir korku hissiyatı verdik. Abi sekiz saniye bile zor geçiyor. Demem de. Dostum.
Kime vurursa yarar. Onu mu? Hop. Hoppa. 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 Abi onu nasıl becerdin? Can bitmiş. Can bitmiş, haberim yok. Canım bitmiş. on yediye yedi. Ronaldo. Pü. <laughs>
C E O of Brawl Stars.
Birazdan. Aklını seveyim seninle. Mama.
Get away from me!
Abi ölmeyin. Öleni ben öldürürüm. Onlar yeniyor. Ben niye?
This is so lame.
Abi tamam, bu video çok uzun oldu. Part üçte yapmayı yine deneyeceğiz. Bye.